Ölüp de salmazsınız ya. Aha win. Bu başlangıcın adı win abi bu arada ya. Yat aşağı. Oğlum demin... Umarım pompalın yoktur kanka. Sağ ol kanka. Ay. Ay kol. Ay kol. Ay. Oraya kadar geldim koş. Ay ol. Burkaycığım ikinci ayın kutlu olsun canım, eyvallah. Baştan bin aboneliği olsun madem o zaman demiş. Abone olmuş ve ikinci ayını kutlamış. Eyvallah kardeşim. Bin aboneliği olsun eyvallah. O zaman sen win al biz izleyelim. Oy. Yon. Bütün güzelliğini kes. Abi ben bu sabah duş aldım. Ama şu an tekrardan böyle duş almak istiyorum ya. Oğlum nasıl bu kadar kendimi pis hissedebilirim ya. Pisliğin tekisin. <laughs> Adam pisliğin teki çıktınız abi bu. Devam ki. Güzel oldu loot. Şurada bir katliam vardı. Şunu bir alalım. Sonra tekrar devam ki. Abi öyle demeyin ya. Bugün on iki saat falan ayaktaydım yani. Bugün zaten full dışarıdaydım. Bilgisayarlar hallolurken.
Bilgisayarların beklerken full dışarıdaydık ya. İlk defa yani uzun bir zamandır ilk defa bu kadar dışarıda kaldım. O da daha iyi yayın yapabilmek için. O da size daha iyi yayın yapabilmek için. İğrenç tutamaçtan buldum. Aha. Daha fazla mermi. Bu arada hiç fena oyun değil ya. Bunu bunu birazcık zorlayalım. altı altmış çünkü yani. altı altmış hiç fena değil. Alan da çok güzel alan ya. Var ya. Süper yani. Arabamız var mı bizim burada? Şuradan bir araba bulsam var ya, oyunu çok güzel çevireceğim de neyse ya. Yağmurlu havada yirmi kill win keyfimi. Oğlum el bombasını da alırsın bu arada. Sol T R üçüncü ayı solo en sevdiğim maç demiş. Eyvallah canım. Solo yerine göre ben de çok seviyorum. Ya yorgun olmadığım günler aşırı seviyorum da bugün Allah mazur görün ya, değişik bir ölüş yaşarsak, satış yaşarsak daha çok. Abi bir tane araba yok ya, inanılmaz. Şurada araba olsa var ya, öyle bir winleyeceğiz ki şu oyunu. Nereye gitsem ki? H D M I ile mi bağlı, D V I ile mi, DisplayPort ile mi bağlı? Kankam iki yüz seksen hertz monitör H D M I ile bağlanmaz zaten. H D M I çok eskilerde kalan bir bağlantı türü. Çok eski de demeyelim de eski bir bağlantı türü.
H D M I iki yüz kırk hertz verebiliyor bu arada. Derken abi rüyasında falan mı veriyor? H D M I rüyasında iki yüz kırk hertz falan mı görüyor? Hoş gel Osmancık kardeşim, hoş geldin ya. Abi cidden böyle bir oyun yok ya. Anasını satayım böyle bir oyunun. Bir tane araba yok. iki saattir taban var. Şurada araba var. Buggy'e de. Hani ya şunlar olmasa bak, oradan oraya iki saat koşuyordu olmasam, arabayla geziyor olsam şu anda on kilim vardı. Bak mesela şurada bir tane araba çıksa oyuna başlasak hala başlayamadık. Koşuyorum. Sabahtan beri ayaktayım. Şimdi sabahtan beri koşuyorum. Bu nedir ya? Bugün a- ayaklarla ilgili bir olayım var benim ama çözemedim ya. Bir arabaya binmek nasip olmadı. Oyunun ayak fetişi var herhalde bende bugün. bugün. Anladım abi, neyse. Burada Rezon var. Süper. Kulübeler bir ara gittiydi. Niye geri geldi bunlar ya? Rezon ölmedik mi? One. Araba bulduk da geç kaldı. Adam var lan. Abi çok zor bir kill ya. Bunu alırsam ama oyun rahatlar.
Ha, onu yapma işte ya. Allah'ım. Kanka Bambi misin? Ne yapıyorsun ya? Öldü. Vallahi ölüşe bak ya çocuğun. Ölüşü gördün mü çocuğun? Böyle hiç yoktan yere bom bomboş öldü. Gevon Ceyhun Prime ile abone oluyor. Hoş geldin efendim. Teşekkürler. O ne lan? Kanka az salacağım mı ya? Oyun oynayalım. O ne lan? Çat diye çat dedik. Salmamaya programlanmış. Allah'tan smoke attıydım. Anlamadım ki çocuğun yerini. Bir şey yaptı da çözemedim yani. Anlamadım ya, çok kurcalamayacağım. Allah Allah. Allah Allah, bir şey söylüyor ama ben anlayamadım tam ya. Ne ne diyor olabilir? Ya tabii öldür beni. Kafama sık diyor olabilir mi? Evet. Dur üç x yapalım ya. Böyle bak gayet güzel oldu. Beril oynamayacağız ama değişik M dört oynayalım. M dört neden oynamadığımı hatırlayayım hadi. Okan Ergin ikinci ayı kutlamış canım, eyvallah.
yirmi kilo oyunuydu bu arada. yirmi kilo oyunuydu. Nerede patladı biliyor musun? Araba bulamadan yerde patladı. Araba bulsaydım eğer yok etmiştik. Harbi yirmi kilo oyunuydu bu. altıya killim vardı. altmış kişi hayattaydı. Arada otuz kişi öldü. otuz kişide ben bir tane kill çıkartabildim. Matematiksel ve istatistiksel ve geleneksel hesaplamalar sonucu yirmi kilo oyunuydu bu. O hacı baba bir dakika. Kanka sen çok yanlış gelmişsin ya. Hangi hangi oyunu oynuyorsun bilmiyorum ama bu oyun o oyun değil yani. Onun üzerinde kaç tane patch geldi haberin var mı? Bak mesela bu, bu çocukla aynı oyunu oynuyoruz. O biraz daha eski patch'te kalmış. Teker verdi çünkü iki tane. Eğer S L'larını alırsam full beril kombosuna geçebiliriz ya. Bak mini aka akatıyorlar mini. Oğlum arabanın içinden geçiyor çocuk.
Ey cici man. Ya M dört arkası yok mu ya? İyi. Oğlum bu ne lan? Çocuğum buradan direkt bana inmesi yok mu? Böyle bir inme gelmesi. Ben bunu vururum bu arada. Bak vurdum şu anda bak. Aa, savaş istiyor. Ay bir canı kaldı var ya, vurdum iki tane daha düşerken. Ay adam varmış lan orada. Bu bizim eski peşteki çocuk değil mi? Güzel, iki tane airdrop attı. Oğlum S L R V S olarak çok güçlü ya. Bir tane airdrop'a kayarız yüksek ihtimalle. Burada sabit durmaktan iyidir. Kolay bir vuruş değil ya. Ben arabayla giderken öyle elini kolunu sallayarak vuramaz yani. Böyle bir olay oldu ki burada ben bir şeyler alamıyorum. Oğlum altı tane mermi var derisi nerede ya bunların? Aldım değil mi hepsini? Aldım. Buraya kafam atacak o. Lan öl.
Aha oldu. Kaç kişi vurdun oğlum öyle sen? <laughs> Pistolle tarıyor ya bir de. Ay avuk varmış lan. Özlenilen combo mu diyoruz peki bu oyunun adına? Oğlum bu oyunda böyle bir kesim var. E, hala da böyle pistolün gerçekten güçlü bir silah olduğunu düşünüyorlar. Onu çok seviyorum ya o kesimi. Gel. Gel. Değişik vuruşlar geliyor abi çocuklardan. Burada oynarız bu arada ya. Burada kalabilirim yani. Burası gayet güzel bir pozisyon. Her şeyin ortası yani. Hakim olması biraz zor bir yer ama aşağı yukarı bir şeyler yaparız. Arabayı buraya burada durursa oynanır herhalde. Burada oynarız. Ya bir airdrop da atar şimdi, onu da alırız. Oy. Vurabiliyorsam şunu vuracağım ya. Bunu değil de şunu vurmak istiyorum. Onda M K var. Hadi be oğlum. Bunu vursam vururum yani. Onda bir şey yok. Maksat maksat bunu vurmak. Hadi be oğlum ya. Şunu vursam var ya çok rahatlayacak oyun. M K falan da alabileceğim.
Kıvrak ki eleman, bir orada bir burada. Kaç mermi tükettim ya o adamı vuracağım diye. yirmiden çıktık bu arada ya, o yirmi şeyinden, safhasından. Böyle milim milim kaçıp duruyor. Vallahi çıldıracağım şunu vurmaya çalışırken. Mermi de harcadım bayağı. Ah be oğlum ya. Ne bu milim milim kaçan oyuncular. O çocuk nasıl yaşayabiliyor orada? Evi çıkardı mı? Tamam, bu evi çıkardı. Altı tane mermim var. Bu altı mermiyi de o çocuğa harcayacağım sanırım ya. Çok free bir kill görmediğim sürece o bu çocuğun üzerine sıkacağım yani. Onu öldürebilirsem win oyun ya. Bir tek o, bir tek ona bakıyor. Yalnız böyle bir vuruş da yok ha. Pıt pıt. Ona da keşke aynısı olsa. Oğlum bu eski M dördün aynısı işte bu silah ya. Eskiden M dört de böyleydi abi. Böyle değişik güçlü bir silahtı işte. Uzaklara uzaklara çok rahat sprey atabiliyordun. Tap fire da çok güzeldi. Bak yine headshot dedi çocuk. Headshot. Bana kalmasın, tamam mı onun kill'i? Asla ama asla ve asla bana kalmasın. Sen de asla sakın o mermilerden birini yeme yani. Aman. Artık bir önümüze bakmanın vakti geldi sanırım ya.
Ölür ya, bunu burada yaşatmayız. Tam olarak yedi tane arkadaşlar, yedi tane mermi yedi ya. Ben istifa ediyorum, bu oyunu bırakıyorum. yedi tane ya, yedi tane ya. Daha saydım ya. Eline, koluna, bacağına, ağzına, burnuna, yüzüne, her yerine vurdum ya. sekiz, dokuz, on, on bir tane mermi be. Cam basmasıyla beraber on bir tane mermiye öldürdük. Anladım abi. Ya oyunun e, güzel zamanlarına geldik şimdi. on dört mermiyle falan takılacağız. Şimdi bu şunu öldürebilirsem eğer oyun güzel olacak da. Birazcık işler bu çocukta patlıyor. Kankam bak şimdi hiç sırıtmadan <laughs> gel bak, son mermilerim zaten. Bak sen ne yapalım biliyor musun? Sen benim on dört tane mermime öl. Tamam ama kesin öl yani yani yoksa işim çok zor. Teşekkür ederim. Ee... Oğlum bundan sonrası nasıl yok lan ya? Mermi yok. Ve seviye üç seti var yani, hani hiçbir hiçbir zaman ölmez. Hiç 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 ölmez yani. Abi ben izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Mermim bitti ve kazandım. Aşağıdaki pubg nokta com linkinden bizi desteklerseniz çok seviniriz. Skinlerimiz gelecek. Desteklemediyseniz hala destekleyin. Oradaki link var bizi destekle kısmından. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Abonelikleri ve like'ları alırız. on yedi kill mermisiz kazandık bir de. G G's.